Merhaba çocuklar, nasılsınız? Yine sizlerle beraberim. Bu sene hiç kar yağmadı. Yağmurumuz da çok az oldu. Dedim ki ben bir kışı anlatayım. Evet, bir oğulları olan karı koca lapa lapa kar yağıyormuş. Dışarısı diz boyu karmış. Çocukları anne ben kardan adam yapacağım diye sokağa çıkmış. Anne baba da camdan çocuklarını seyrediyorlarmış. Ama nedense bir de kızları olsun istemişler ama kız çocukları olmamış. Bir tane oğlanları olmuş. Orada da oğlunun yanında iki kız, üçü kardan adam yapmaya uğraşıyorlarmış. Onlarla beraber bunlar da çıkmış. Demişler ki hadi biz de bir kız çocuğu yapalım kardan. Beraber kız çocuğu yapmışlar. Güzelce ağzını, yüzünü, her şeysini çok güzel yapmışlar. Elini, ayağını. Tam kardan kız bitmiş, güneş açmış. Olacak ya, işte masal. Kar kızın yüzüne gelince kız ne kar, kar tanesi koymuşlar o, o kar şeyine. Birden nefes almış ve bir kız çocuğuna dönüşmüş. Herkes şaşmış. Allah Allah, bu nasıl olur demiş. Adına kar tanesi koymuşlar. İnsan demek ki bir şeyi çok fazla isteyince, tabii bu bir masal ama yani olabiliyor. Belki kendilerinin olurdu, belki başka bir şey olurdu. Ama masal olduğu için kar tanesi ve küçük oğullarıyla beraber onlar öyle güzel mutlu bir hayat yaşamışlar ki arzuları yerine gelmiş, hep beraber tatlı, mutlu, huzur içinde yaşamışlar. Her kar yağdığında dışarı çıkarlarmış, tekrar bir kardan adam yaparlarmış, dördü çok güzel eğlenirlermiş. Evet çocuklarım, ben kendi çocukluğum geldi aklıma. İlkokul, orta, liseye giderken annemiz bize naylon bot alır, şey alırdı.
Çünkü dizimize kadar kar vardı. Okula o kadar zor giderdik ki. Bir sürü kar yağardı. Ne oldu o karlara? Neden gökyüzü bize küstü? Neden yağmurunu bizden saklıyor? Biz susuz kalırsak ne yaparız insan olarak? Evet sevgili çocuklarım. O zaman biz suyumuzu güzel kullanacağız, susuz kalmayalım diye. Her zaman Rabbime dua edeceğiz. Artık kar yağmaz, yaz geldi ama Rabbim bize yağmur göndersin. Yağmur göndersin ki bütün bitkiler yetişsin, bütün ağaçlar yeşersin, herkes mutlu, herkes sağlıklı. Ee, barajlarda dolunca temizlik <laughs> için de su lazım, banyo için de su lazım, her şeyimiz için su lazım, İçeceğimiz bir bardak bile su. Onun için Rabbim bize inşallah susuz bırakmaz diyorum. İnşallah bundan sonraki kışlarımız yine öyle güzel, yine öyle tatlı karlar içinde geçer. İnanın çok güzel oluyor karda oynamak. Birbirine kar topu atmak, birbiriyle e, işte kardan adam yapabilmek, onu güzelleştirmek. E, hani öyle e, laletle bir kardan adam da yapmazdık, süslerdik onu. Yok şapka takardık, yok efendim atkısını takardık. Her şeyini yapardık. Ne güzel günlerdi ama o kadar çabuk geçti ki. Onun için yavrularım, siz de zamanı çok güzel değerlendirin. Çok çok güzel değerlendirin. Her şey, her gününüz güzel geçsin. Hep mutlu, hep huzurlu, hep işe yarar dakikalarda yaşayın. Evet yavrularım, masalım bu kadar kısa bugün ama karı çok özlemişim. Onun için size bir kar anlattım. Çünkü sadece kardan adam yapmıyoruz biliyorsunuz, veya böyle tümsek bir yerler varsa kayıyoruz. Ondan sonra her şey oluyor. Yani onun mutluluğu da başka. Allah'a çok şükür ki biz Türkiye'miz dört mevsimimizde yaşıyoruz. Her mevsim kendine has bir güzelliği var. Onun için mutlu olalım. Hiçbir şey için canımızı sıkmayalım. Evet canım yavrularım. Size yine iyi geceler demek zorundayım.
Yine tatlı rüyalar diliyorum. Mutlu, huzur dolu uykular diliyorum. Ailenizle daima mutlu bir şekilde yaşayın. İnşallah yaşarsam şayet hepinizi büyük adam olduğunuzda beni ararsanız duyarım inşallah. Hepinizin güzel yerlere gelmesi dileğiyle. Evet yavrularım, iyi geceler, iyi geceler canlarım. Sizi çok seviyorum. Öptüm.